Merhaba, Salihli RAM Rehberlik Hizmetleri olarak her yıl uygulanması gereken rehberlik ihtiyaç belirleme anketleri yani R İ B A'ların okul sonuçlarını online ortamda RAM'a nasıl göndereceğinize uygulamalı olarak bakalım. Videonun açıklama kısmındaki sekmeye tuşlayarak bu sayfaya ulaşıyoruz. R İ B A'ların ne olduğu, rehberlik ihtiyaçları belirleme anketini neden doldurduğumuza buradaki açıklama linkinden bakabiliriz. E, rehberlik ihtiyaçları için okul psikolojik danışma ve rehberlik ihtiyaçlarında okulumuzun önceliklerini belirlemek için bu formları, bu anketleri uygulamak çok önemlidir. Eğer R İ B A'ları online ortamda veli, öğretmen ya da öğrencilerimize uygulamak istiyorsak burada online ortamda R İ B A'ları okulumuzda nasıl uygulayacağımızla ilgili bir video linki bırakıyoruz. Buna tuşlayarak yine online ortamda kendi R İ B A'larınızı öğrenci, öğretmen ve velilerinize nasıl uygulayacağınıza bakabilirsiniz. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve liseler olarak R İ B A'ların formları ve sonuçları farklı farklıdır. Öncelikle kendi kademenize uygun olan başlığa gelmenizi istiyorum. Ben bu kapsamda bir ilkokulda çalıştığımı düşünerek hareket edeceğim. İlkokul öğrenci anket formuna buradan, öğretmen anket formlarına ve veli anket formuna buradan ulaşabilirsiniz. Yine okul öncesi, ortaokul ve lisedeki güncel formlara ilk üstteki başlıklardan ulaşabilirsiniz. Örnek olarak şimdi birini açalım. Güncel öğrenci rehberlik ihtiyaç belirleme anketi ilkokul öğrenci formunu buradan açıyorum. Biliyorsunuz ki form elden doldurulduğunda tarih, cinsiyet, sınıf gibi bilgiler giriliyor. üç şıklı cevaplama var. Tüm öğrencilerime e, birinci soruyu mesela uyguluyorum. Cevaplar hayır, kararsız ve evet olarak bana ulaştıktan sonra bunların yönergede de belirtildiği gibi puanlaması var bakınız. Hayır bir puan, kararsızlarım, e, kararsızım şıklarına iki puan, evet şıklarına da üç puan vererek formu zaten doldurmamız isteniyordu. Bu zaten yaptığımız bir işlemdi. Buradan güncel formu açabilirsiniz. E, İlkokul öğrenci sınıf sonuçlarınızı sınıf bazlı uygulayacaksanız yine buradan sınıf sonuçlarınızı oluşturup burada ilgili yerlere girerek toplam sonucu en altta elde edebilirsiniz. Zaten şu toplam sonuçları da RAM olarak biz sizlerden istiyorduk. Bu da şu başlıkta yer alıyor. İlkokul RAM sonuç çizelgesi. Bu formu açmanızı istiyorum. Formumuzu açtık. Sizin RAM'a göndermeniz gereken e, form öğrenci, öğretmen ve velilerin okul ortalamaları idi. Öğrenci sonuçlarınızda birinci sorunun ortalaması neyse buraya, genellikle bu küsuratlı çıkar. Hani tam sayı genelde çıkmaz. Çünkü üç yüz elli öğrenciye uygulandı. bir iki üçlü bir puanlama yaptık. Küsuratlı çıkar genellikle.
Daha sonra bizim sizden istediğimiz e-posta ya da resmi yazı değil, buradaki en alttaki formlara, yani ilkokul öğrenci RAM sonuç çizelgesi. Ben şu an öğrenci sonuçlarımı RAM'a göndermek istiyorum. Öğrenci RAM sonuç çizelgesine buradan ulaşabiliriz. Bu üç formu açarak okulumun öğrenci, öğretmen ve veli sonuçlarını RAM'a göndermek istiyorum. Öğrenci sonuç çizelgemi göndermek için sayfayı açtım. Şimdi burada yönergeyi okuduktan sonra okulumun bulunduğu ilçeyi hemen seçiyorum. Okulumun resmi adı A B C İlkokulu idi benimki. Okulumun toplam öğrenci sayısını e-okuldaki gibi giriyorum. üç yüz altmış beş. Riba uyguladığım erkek öğrenci sayısı yüz altmış beş, kız öğrenci sayısı yüz seksen öğrenciye uyguladım. İkisinin toplamını da buraya yazdım. Riba uygulanan toplam öğrenci sayım üç yüz kırk beş. Şimdi kendi okulumun bu formun dolu hali. Ben şu an uyguladığım formu açayım. A B C İlkokulumun okul sonuç formunu açtım. RAM'a göndereceğim linki de açtım. Birinci sorumun ortalaması. Bakınız, okulumda birinci soruyu cevaplayan tüm öğrencilerin aritmatik ortalama puanı iki nokta otuz dört. iki nokta otuz dört olacak şekilde araya nokta koyarak küsuratlı bir şekilde yazıyorum. İkinci soru bir nokta doksan altı. Üçüncü sorumu da yine iki nokta yirmi iki. Bu şekilde okulumun buradaki sonuçlarını aynı şekilde ilgili sorunun altına yazarak ilerliyorum. İlgili sonuçlarımı anket formuna girdikten sonra son soruya geldim. Varsa belirtilmek istenen diğer rehberlik ihtiyacı. Burada öğrencilerinizin, e, normal anketteki son bölüme verdiği cevap, yani varsa belirtilmek istenen diğer ihtiyaçlarınız, bunların, e, kısaltılmış şeklini paragraf şeklinde elle yazarak girebilirsiniz. Bu maddede eğer cevap yoksa boş bırakarak, e, sonuçlarımı şöyle bir inceliyorum. Hata var mı? Aralara nokta koymuş muyum? Okul bilgilerim doğru mu? İncelemesini bitirdikten sonra yapmam gereken gönder sekmesini tuşlamak.
Eğer sonucunuz RAM'a ulaştığından emin olmak için sonucunuzun yanıtınız kaydedildi ibaresini görmeniz yeterlidir. Aynı şekilde öğretmen formumun okul ortalamasını yine buraya giriyorum. Veli sonuçlarımın ortalamasını da yine okul adımı, okul adımı ve bilgilerimi kaydederek buraya giriyorum. Yine gönder butonuna basıyorum ve yanıtınız kaydedildi sekmesini, açıklamasını gördükten sonra sonuçlarımın RAM'a gittiğinden emin olmuş oluyorum. İsmim Mustafa Yıldız, branşım psikolojik danışman. Rehberlik hizmetleri adına size bilgi vermeye çalıştım. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Sağlıcakla kalın.